Midyat Cumhuriyet Başsavcılığı Koruma Kurulu Başkanlığımızın 2013 yılı Sosyal Destek Programı kapsamında Kalkınma Bakanlığı'nca finanse edilen ve Mardin Valiliği'nin işbirlikleri ile organize edilen Toplum ile Barışma ve Kaynaşma Projesi'nin en önemli faaliyetlerinden biri olan 47 öğrencinin ücretsiz olarak dershane hizmetinden faydalanmalarına ilişkin tertip edilen programa hoş geldiniz. Koordinatörümüz Sayın Veysi Gültekin'in konuşması.
Siz gençlerimizin geleceğe hazırlanmasına katkı sunmak ve müdürlüğümüzün kuruluş amaçlarından bir tanesi olan suç ve suçlu davranışlarıyla mücadele etmektir. Bu tür çalışmalarımız sizleri ne kadar çok önemsediğimizi ve değer verdiğimizi göstermektedir. Ve inşallah bu fırsatı çok iyi değerlendirirsiniz. Umarız gelecek yıl Haziran ayı sonunda tekrar toplandığımızda hepinizi üniversiteli olarak görmeyi temenni ediyoruz. Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki aranızdan en yüksek puanı alan 3 veya 5 öğrencimize çeşitli hediye ve ödüllerimiz olacaktır. Derken sizlerden bir söz almak istiyorum tüm öğrenci arkadaşlarımdan. Burada bulunan katılımcılarımız da bize şahit olmasını istiyorum. Elinizden gelen bütün gayreti gösterinize dair söz vermenizi istiyorum. Gösterinize söz veriyor musunuz?
Midyatlı öğrencilerimizin yüksek öğretime geçişte daha başarılı olması için Midyat Cumhuriyet Başsavcılığı Koruma Kurulu Başkanlığı tarafından projelendirilerek Midyat'ımızdaki ekonomik durumu iyi olmayan başarılı öğrencilere geleceklerini şekillendirmeleri için önemli bir fırsat yaratılmıştır. O açıdan arkadaşlarımızın daha gür bir şekilde içlerinden gelircesine çalışacaklarına söz vermeleri gerekir ve bunu pratiğe uygulamaları gerekir. Yoksa Türkiye'de ve Midyat'ımızda bu başarı oranı şikayet ettiğimiz, yani YGS'de sınav sisteminde 78. olduğumuz Türkiye genelinde bu talihi değiştiremeyiz, makus talihi değiştiremeyiz. O açıdan tüm arkadaşlarımız üstüne düşen görevi yerine getirmeleri gerekir. Arkadaşlarımın hepsinin büyük bir sorumluluğu var arkadaşlar. Çünkü bu sistem içerisinde, yani normal sınav sistemi içerisinde başarılı olmak elbette kolay bir şey değil. Sonuçta bu bir yarış ve bu yarış içerisinde en uzun koşan, en soluklu koşan, disiplinli olan, iç disiplinli olan, iradeli olan arkadaşlarım ancak başarılı olabilirler. Fırsat dediğimiz gibi herkesin elinde olmayabiliyor. Çoğu arkadaşım doğal olarak ekonomik sıkıntı içerisinde. Bu nedenle de ellerine geçen bu fırsatı çok iyi değerlendirmelerini rica ediyorum.
Sözleşmemizin ilçemize ve öğrencilerimize hayırlı olması diliyorum.
Müdürümüz Muhittin Elbüme.
İnşallah kendilerine güveniyoruz. Bu proje sonunda bütün kardeşlerimizin gönüllerinde geçen mesleğe adım atmalarını temenni ediyoruz. Kimler faydalı olabilir, kimler daha çok bu konuda katkı sunabilir tarzında görüştük ve bu 47 arkadaşımızı belirledik. İnşallah hakkınızda hayırlı olur. Maddi durumumuzun kötü olması veya diğer arkadaşlarımızdan geri kalmamız bizim için bir eksi avantaj, eksi durum mutlaka var ama bunun telafisi her zaman mümkün. Ben inşallah sizleri yıl sonu dediğim gibi, Veysi Bey'in söylediği gibi kapanış toplantısı yaptığımızda inşallah böyle güzel üniversitelerde, güzel mesleklere adım atar şekilde görmek istiyorum. Bu bir yandan şundan da önemli. Siz eğer üzerine düşeni yapmazsanız, çalışmazsanız eğer sizin yerinize seçilemeyen arkadaşların hakkını yemiş olacaksınız. Bu da kul hakkıdır. Bu da çok önemlidir. Onu da söylemiş olayım. Çünkü yaklaşık bir 90-100 tane başvurumuz vardı ve biz bunun yarısını elemiş olduk. Sizlere güvendik, ailenize güvendik. İnşallah sizler de ekstra çalışarak, ekstra gayret göstererek bu güveni boşa çıkarmayacaksınız. Ben bundan eminim. Yani tabii ki ilk önce bu sizin kendi menfaatinize. Yani güzel bir meslek sahibi olursanız hayatı daha rahat devam ettirebiliyorsunuz.